Sahibel meydan. Sebeb-i hilkat-i âlem yüceden sesleniyor. Uyan ey alem-i İslam, yatma diyor. Bu gece inmiş idi Hazreti Kur'an-ı Mübin. Bu gece fahrini arz etti semavate zemin. Bu gece gösteriyor Hakk'a giden doğru yolu. Bu gece kadri diğer bin geceden de ulu. Aman ya Hazreti Allah. Bu gece mümin olan etmelidir Hakk'a niyaz. Bu gece Hakk'a açılan elleri hak boşta komaz. Bu gece affolunur işlenilen cümle günah.
Bu gece kadrine agah olamazsan vah vah. Bu gece sevgilisi hürmetine Tanrı bizi nazar mağfiret eyler, bağışlar, affeder cümlemizi.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.